Bugün 17 Şubat dükkanıma misafirler geldi. Welcome to İznik. Watashi nama Harun.
Nama Harun.
O namae?
Fukat.
Fukat. O namae?
Mayumi.
Miami.
Miyu.
Miyu. Watashi nama Harun. Konnichiwa.
Konnichiwa.
I like Japanese people. Very, very I like. Friend. Japan people family. Very friend. Turkish people very I like Japan people. My profession gun shop and fishing shop and big garden. Cherry, grapes, yellow apple, green apple, black grapes, peach, plum. Summer come here, come garden, very eat, go to İznik Lake, swim and fishing. Ben Japon kardeşlerime İznik hatırası bir çini hediye etmek istiyorum. Buyurun. Evet, çini hediye ediyorum bunlara. İznik hatırası. Evet, misafirlerimize Türklerin misafirperver, cömert, alçak gönüllü insan olduğunu bütün dünya cihana yayacağım. Biz böyle bir milletiz işte. Onlara şimdi çay ikram ettim. Buyurun size birer de çaylar. Evet. Çaylarınızı alın. Dükkanımda ağırladım. Evet. Kendilerine ne iş yaptığını sordum. 結婚していまいけ?
今池
結婚していまいけ? Gun shop and big big garden. Slowly slowly, little little go to garden, work work. <laughs> And very I like İznik Lake fishing. Çok sizlerle mutlu oldum. Sizleri çok sevindim. Sizin gelmenizle çok mutlu oldum. Şimdi oturacaklar, çay içeceğiz. Muhabbet edeceğiz bunlarla.
Tamam.
Buradan 85 milyon asil milletime, çok sevdiğim İznik halkıma saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Saygılarımla. Bütün Japon halkına da İznik'ten kucak dolusu saygılar, sevgiler gönderiyorum. Bütün dünya milletlerine güzel, insanı güzel, kendi güzel İznik'imize, İznik'in tarihini görmelerini, gölünü görmelerini, tatlı dilli, güler yüzlü insanlarını görmelerini, güzel meyvelerini görmelerini davet ediyorum İznik'imize. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Var olun.
さようなら。